Merhaba değerli Güven Grup takipçileri, ben Faruk. Bugün Pro altı Bluetooth kulaklık ile karşınızdayız. Bize bu ürünü tedarik eden w w w nokta telefon aksesuarı nokta com nokta t r'ye çok teşekkür ederiz buradan. Sitenin linkini açıklama kısmına bırakıyorum. İstediğiniz her türlü telefon aksesuarına ve elektronik alete rahatlıkla oradan ulaşabilirsiniz. Pro altının kutusunu inceleyecek olursak kutusu olabildiğince sade. Altında ve üstünde, yani yan taraflarında yazı yok. Sadece burada Pro altı yazısını görüyoruz. Kulaklığın kutusu açık ve kulaklığın burada resimlerini görüyoruz. Arkaya çevirdiğimizde ise Lightning şarj aleti, yani ucunun olduğunu burada görüyoruz. Kutunun kapanmış hali de bu şekilde. Altta da dört tane ledin olduğunu buraya çizmişler. Buradaki detaylarda Bluetooth beş sıfırla bağlandığını ve model Pro altı olduğunu görüyoruz. Başka batarya ile alakalı herhangi bir bilgi vermemişler. Bakıyorum tekrardan. beş volt bir amperle şarj olduğunu da bizlere belirtmişler ve on beş metre mesafesi varmış. Diğer kulaklıkların on metre, bunun on beş metre olması gayet güzel. Kutuyu açtığımızda bizi ilk karşılayan kulaklığın kendisi ve kablosu oluyor. Ee, kullanma kılavuzu aynen alt tarafında da kullanma kılavuzu bizi karşılıyor. Hemen bunları buraya bırakıyorum. Kullanma kılavuzuna baktığımızda kulaklıkların, yani şu içindeki, şöyle göstereyim, açayım da. Bunların, e, otuz miliamperlik bataryası olduğunu ve bu kutunun da, yani kulaklık kutusunun da üç yüz miliamperlik bataryası olduğunu buradan görüyoruz. Dokunmatik tuş olduğunu belirtmişler kulaklığın yan tarafında. Burada herhangi bir değinebileceğimiz başka bir şey yok. Bunu hemen köşeye koyuyorum. Kabloya bakacak olursak kablomuzu açalım. Kablomuz yaklaşık on on beş santim arasında, biraz kısa bir kablo, hatta bayağı kısa bir kablo. Apple kullanıcıları için illa bu kabloyu kullanmalarına gerek yok. Kendi kablolarını da kullanabilirler. Cihazı hemen açayım şu şekilde. Koruma bantlarıyla geliyor. Kutunun üstünde herhangi bir çizilme vesaire bir şey olmasın diye. Altında da led ışıklarının şu anda yandığını görüyoruz. Yani dört tane ışık var. yüzde yüzlük bir batarya düşünürsek yüzde yirmi beş, yüzde yirmi beş hepsini bölebilirsiniz. Yani şu anda yüzde elli bir şarjı var. Şarj etmek için de güç beslemesi buradan şu şekilde tekrardan gösteriyorum. Zaten tık diye bir oturma sesi geliyor. Arkasında önünde herhangi bir düğmesi yok. Açma kapama düğmesi yok. Kulaklığın şarjlarını doldurduğu zaman kendisi otomatikman kapanıyor. Kapağını açtığımızda kulakları şu şekilde dışarı çıkartalım. Kutusu burada kalsın. Şu an kulaklığın sadece birisinden kırmızı ışık yanıyor. Bluetooth bağlantısı olmadığı için tabletimize bu cihazları bağlayalım hemen. Pro altı olarak göründü ve şu anda bağladım.
Buradaki kırmızı ışığın söndüğünü görüyoruz. Kulaklıklara genel olarak bakarsak kulaklıkların duruşu gayet hoş, güzel. Yani şu kısmı olabildiğince kısa yapmışlar. Burada mikrofon e, deliklerini görüyoruz. İkisinde de aynı şekilde. Altta iki tane pin var. Bunun içinde de iki tane pin var. O pinler aracılığıyla cihazı şarj ediyorsunuz. Hemen kulağımıza takalım ve kulağımıza nasıl durduğuna bakmak istiyorum. Kulakta duruşu da gayet güzel. Buranın şu şekilde bir kavisi, aşağıya doğru bir kavisi olduğu için kulağın o e, çukur kısmına, yani iç kısmına tamamen oturuyor ve kulaklık kulağı sarıyor. Yani kulak kulaklığınızı sarıyor. Koşma anında, yürüme esnasında ya da bir sarsıntıda düşecek gibi durmuyor. Çünkü sağlam bir şekilde kulağınızın o iç kısmına bunu geçirebiliyorsunuz. İsterseniz hemen cihazın müzik testine başlayalım. Buradan telifsiz bir müzik bulmuştum. Kulaklığın dışarı çıkarttığı sesi kısa bir şekilde sizlere dinlettim. Sesi daha net bir şekilde duymak için kulaklığı kulağıma takıyorum. Kulaklığın sesi ve bası gayet güzel. Bununla oyun falan rahatlıkla oynayabilirsiniz. Çünkü Bluetooth beş sıfır olduğu için herhangi bir sıkıntı yaşamazsınız. Hemen kulaklığın mikrofon testine geçelim.
Arkadaşlar sesimi şu anda Pro altı üzerinden duyuyorsunuz. Ben de sesimi birazdan dinleyip deneyimlerimi sizlerle paylaşacağım.
Kulaklığın mikrofon testi de gayet başarılı. Şu anda e, benden önce zaten sesi siz de dinlemiş olacaksınız. Seste hiçbir şekilde oynama yapmıyorum. Aklınızdaki fikirler netleşsin diye. Arama yapamamamın sebebi arkadaşlar, ses kaydı alıp da videoya koymamın sebebi arama yaptığımda o sesi size dinletemeyeceğim için, yani karşıya giden sesin kalitesini size dinletemeyeceğim için bu şekilde ses kaydı alıp videoya koyuyorum ki mikrofon kalitesini daha net anlayabilmeniz için. Pro altı hakkında değinebileceğim başka bir şey yok. Hemen kutusuna yerleştiriyorum ürünü. Bu videonun da sonuna geldik. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.